Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün yanımda Özgün Hanım var. Meta, Facebook, Instagram ve TikTok reklamları hakkında kendisiyle bir sohbet, söyleşi yapacağız.
Evet.
Bunların önemine değineceğiz. Yine bizim takipçilerimizin bize birçok sorduğu soru arasından eledik ve e, sizin faydanız olacak birkaç soruyu seçtik.
Evet.
İstiyorsan hiç uğraşmayalım, başla direkt.
Aynen. Şimdi direkt Instagram'dan başlamak istiyorum. Çünkü Instagram'ı çok aktif bir şekilde kullanıyoruz. Ama Instagram reklamları hakkında çok soru geliyor.
Hı hı.
Instagram reklamları hakkında bilgi almak istiyorum. Daha sonra Facebook'la alakalı sorular soracağım. Facebook ve Instagram reklamları arasındaki fark. Bunu aynen.
Tamam, sırayla gidelim mi?
Önce ama Instagram.
Tamam. Şimdi öncelikle Instagram reklamı bizim ürün, hizmet ya da işte ne iş yapıyorsak bunu Instagram'da öne çıkartarak herkesin telefonuna düşürerek Instagram'dan e, satış odaklı ya da hizmet odaklı bir reklam mecrası.
Hı hı.
Burada Instagram faydalı mı? Evet, tabii ki faydalı ama biz Meta kadar faydasını göremiyoruz. Ona biraz sonra değineceğim. Burada Instagram tabiri caizse Instagram kullanan ve bizim belirlediğimiz yaş, cinsiyet ve ilgi alanlarına sahip olan kişilerin önüne bizim reklamımızı düşürerek satış, satma eğilimi, yani satın alma eğilimi yaratıyor müşteride ve bu şekilde e, müşteri ve ürünü satmış ya da hizmet satmış oluyorsunuz.
Evet.
Kısacası e, Instagram reklamları bu işe yarıyor.
Bir de Instagram reklamlarında sayfaya da çekiyorsunuz profil ziyareti.
Aynen öyle. Sayfanızın etkileşimini,
Yani en çok zaten o reklamlar için kullanılıyor.
evet. Eğer tabii ki bir fenomenseniz Özgün Hanım'ın dediği gibi e, etkileşimi arttırmak, popülerliğinizi arttırmak, keşfete düşürmek gibi e, şeyleri de durumda sergiliyor. Bu arada Instagram'da, Facebook'ta sürekli reklam sorunları oluyor biliyorsun. Bunu da ben çözüyorum.
Evet. Aynen.
Bu konuda ben yine videonun açıklama kısmına arkadaşlar iletişim bilgimi bırakacağım.
Reklam sorunları.
Burada da reklam sorunu yaşayan arkadaşlara yardımcı olmak adına e, yazarsanız WhatsApp'tan yardımcı olurum. Yalnız gecenin üçünde aramayın abi. Gecenin üçünde çok arıyorlar beni.
Ama genelde öyle olmuyor.
<laughs> Ama gecenin üçünde ben uyuyorum.
Şimdi reklam veriyorsunuz firmalara. Ben de bakıyorum buluşma saatlerine. Genelde akşam saatleri insanlar genelde telefonda olduğu için hep o saatlerde yazıyor.
Evet. Evet.
Ama maalesef ki firmalar, işletmeler de hani gündüz çalıştığı için öyle bir hani çakışıyorlar.
Araya çakışıyor. Ben sabah bir kalkıyorum yirmi tane okunmamış mesaj.
Aynen. İşte o esnada aslında mesajları anında cevap verirsek daha fazla dönüşüm alıyoruz da. Ama ne yapabiliriz o durumda? Kısa bir ben bilgi verelim.
Hazır mesajlar olur.
Ya da reklamınızı istediğiniz saat diliminde de yayınlayabilirsiniz.
Evet, bu da çok mantıklı.
Onu da işte nereden yapıyoruz? Şu an Facebook'a giriyoruz. Tam zamanı oldu.
Mesela.
Aynen. Meta reklamları sayesinde bunu hani detaylı reklam çalışması yapabiliyoruz ama Instagram'dan öne çıkardığımızda bunu yapamıyorsunuz.
Evet.
Ve diyelim sana bırakalım.
Şimdi meta reklam, yani Facebook reklamı bazen yanlış anlıyorlar.
Evet.
Biz reklamımız Facebook'ta dönüyor. Biz Facebook'taki kitleye de hitap etmiyoruz değil.
Evet.
Facebook Meta üzerinden vermiş olduğumuz reklamlarda siz Instagram'da, şöyle örnek vereyim. Instagram'da yüzde Meta şirketinin yüzde on beş belki yüzde yirmi bir platformunu kullanırken Meta üzerinden, yani Facebook reklamlarıyla, yani Meta reklamlarıyla diyeyim, yüzde yüz bir platforma ulaşıyorsunuz. Yani şöyle örnek vereyim. Bir şehirdesiniz, sadece bir iki billboardda reklamınız varken eğer Meta ile reklam verirseniz buradaki otobüslerin içindeki el tutacaklarında, sinemalardaki billboardlarda, radyolarda, yerel televizyonlarda hepsinde reklamınız varmış gibi düşünün. Meta'nın farkı bu. Çünkü Meta'da Advantage Plus dediğimiz Advantage artı platformları kullanıyoruz. Nedir bu? Örnek vereceğim. İkimiz de tekstil işi yapıyoruz. Aynı ürünü satıyoruz. İkimiz de Instagram'dan reklam verdik. Sen normal düz Instagram'dan story paylaştın, reklam verdin. Ben ise Meta üzerinden bir reklamcıyla çalıştım senin gibi. <laughs> Ve reklam verdik. Burada aradaki fark şu olacak. Senin reklamın bir kişi girdi ve baktı aynı ürüne. Instagram'da story gezerken önüne çıktın. Ben de çıktım. Baktı ve henüz bir tercih vermedi ikimiz arasında. Ve bu kişi çıktı. Akşam okey oyununa girdi. Okey oynarken yandan bir reklam çıktı. Advantage Plus kullandığın için. Kapattı. Bir Metaverse oyuna girdi. Metaverse oyunundaki bir alanda yine senin reklamını gördü. Sonra girdi Messenger'da bir arkadaşıyla muhabbet ederken sağdan yine sen çıktın. İş ortağı bir haber sitesinden sağdan soldan banner'dan yine sen çıktın. Bir uygulama içi aplikasyondan yine çıktın. Çıktın, çıktın, çıktın ve ben on kere müşterinin gözüne soktum ve ben o müşteriyi aldım. Ama ne oldu? Çünkü dönüşüm de kurabiliyorsunuz Meta'da.
Evet.
Piksel kurabiliyorsunuz web sitesine. Ben o müşteriyi her türlü aldım. Burada ne oldu? İkimizden de atıyorum on beş lira reklam başı tıklama başı maliyet kesmiş olsun. Sen on beş lira reklam bütçen gidip param boşa harcanırken ben on beş liranın karşısında müşteriyi aldım ve ürün sattım. Sadece o müşteriyi ürün satmakla kalmadı. O müşteriyi düzenli müşteri haline getirdim ve onun çevresini de kendim aldım. Böyle bir avantajı var. Yani biz reklamda direkt aslında bir müşteriye değil, ama müşterinin de tüm çevresine, hatta onların çevresinin de çevresine, silsile usulü ulaşıyoruz. Bu yüzden meta reklamları çok önemli. Özellikle meta reklamlarında Instagram'da çok em, basit, yani mesela Instagram'da <clears throat> ilgi alanlarında ayakkabı seçtiniz. Ama siz klasik ayakkabı satıyorsunuz, kundura satıyorsunuz.
Evet.
Şimdi ayakkabı reklamı normal müşteri, ben o yüzden kızıyorum müşteriler. Kendi reklamını çıkıyorsa bir müşteri, e, maalesef boş yere bütçesini harcıyor, yanlış etkileşim oluyor. Bunun yerine bir sosyal medyacıyla çalışsa hem bütçesi cebinde kalacak hem de çok iyi etkileşime ulaşacak. Burada şöyle örnek vereyim, ayakkabı yazıyor ve ayakkabının içine bakıyorsunuz, sadece sattığı şey kundura, yani klasik ayakkabı diyelim. Burada spor ayakkabı arayan da reklama tıklıyor ama almıyor.
Evet.
Topuklu ayakkabı arayan da tıklıyor. İşte atıyorum babet arayan da oluyor, bilmem ne terlik arayan da giriyor. Geniş bir kategori şu ayakkabı kategorisi. Sadece mesela erkek şeyse bu sefer Eğer cinsiyet seçmeliyse kadınlar da gelip bakıyor. Burada ne oluyor? Firmanın reklamları boş yere tıklama oluyor ve harcama yapıyor. Çünkü Instagram'da T B M tıklama başı maliyeti var. Tıklama olduğu zaman para kesilir. Ama burada iyi bir reklam çalıştığınız zaman Meta platformunda bu çok detaylı. Çünkü bizim orada negatif anahtar kelimelerimiz var. Yani şu kişilere eriş ama bu kişilere gösterme gibi.
Evet.
Bunu da sen yapıyorsun. Atıyorum evet ayakkabı kategorisindekilere eriş ama sadece spor ayakkabı olsun. Burada klasik ayak, şey, klasik ayakkabı olsun, spor ayakkabı arayan, topuklu ayakkabı arayan, terlik arayan, bilmem ne arayan bunları gösterme dediğiniz zaman burada <clears throat> sizi direkt doğru müşterinin önüne çıkarıyor reklamınızı ve oradaki atıyorum on kişiden bir kişi doğru müşterisi, dokuz tanesi boşa gidiyorsa bizim amacımız onun, onu da doğru kişiye erişsin ve bizim e, çalıştığımız işletme boş yere para harcamasın.
Bir de en güzel avantajı raporlama.
Evet.
Direkt görsel, metin, hani testi her şey yapabiliyorsunuz. Ve bu sayede hani raporlardan aldığınız sonuçlarla yine aksiyonlar da alabiliyorsunuz. O yüzden Meta'nın reklam tarafını daha çok hani kullanmayı tavsiye ediyoruz.
Evet. O yüzden Instagram'dan en çok ayrılan tarafı Meta'nın çok detaylı bir işin mutfağı olması ve kesinlikle ve kesinlikle bir profesyonel tarafından çıkılması. Yani bilmeyen müşteriler biz Meta'dan reklam çıkıyoruz, güzelmiş hadi biz de Meta'dan çıkalım diyorlar. Ben çıkıyorlar, e, kaş yaparken göz çıkarıyorlar. Sonra Instagram'dan aldıkları etkileşimin de çok çok daha altına etkileşim oluyor. Sonra Meta'dan soğuyorlar. Ya biz zaten Meta'dan reklam verdik, etkileşim alamadık. Yanlış. Şimdi iyi bir araba kullanan birinin arabasına binerseniz huzurlu bir şekilde yolculuk yaparsınız ama arabayı sürekli sallayan, ani fren yapan, sürekli kaza yapan birine binersiniz. Dersiniz ki ya ben bu arabaya bindim, bu araba iyi değilmiş. Aslında araba değil, şoför iyi değildi. Burada işte şoförün yani reklamcının çok önemi var. Ee, son olarak
Bir de ufak ben bir giriş yapmak istiyorum yine.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir algı var Facebook'la alakalı. Facebook çok fazla kullanılmıyor. Orada reklam verse işinize yaramaz. Şimdi bunu bilemezsiniz çünkü şöyle bir şey var. Facebook evet sosyal anlamda kullanılıyor ama iş potansiyeli olarak çok fazla dönüşüm elde ediyoruz. Biz normalde bir firmayı aldığımız zaman her zaman bunu öneririz. Reklamlarınızı hem Instagram kanallarında hem de Facebook kanallarında çıkalım. Onların testlerine bakalım, ona göre aksiyon alalım. Çünkü bazı ummadığımız markalar Instagram'da dururken asıl hedef kitlesinin Facebook'ta olduğunu da görüyoruz. Bu da ne oluyor? Bizim gene Meta reklam panelini kullandığımız için orada insanların hangi kanaldan geldiklerini görebildiğimiz için insanları doğru anlamda yönlendiriyoruz. Hani reklamı nerede çıkacak, hangi bütçeyi kullanacak, hani daha verimli oluyor.
Evet. Ya ben şöyle örnek vereyim buna. Çok güzel bir konuya değindin. Mesela bir kadın çocuk malzemeleri satıyor ve firma çocuk ürünleri satan bir firma.
Hı hı.
Kadın, kadın malzeme arıyor yani çocuğuna bir şey alacak. İşte biberon alacak, emzik alacak falan. Giriyor internete, Instagram'a bakıyor, çıkıyor ve aynı daha demin verdiğim örnek gibi. Hani çoğu zaman Facebook'tan etkileşim alamayacağına inanıyor firmalar. Hiç alakası bile yok.
Evet.
Zaten Meta'da dönen reklamlar Facebook'ta dönmüyor bu arada. Instagram'ın tüm platformlarında da dönüyor. Instagram'ın içinde, yani Instagram'a verdiğiniz reklam gibi Instagram'da dönüyor. Mesela benim normal Instagram'da işte tıklama başı üç lira beş lira harcayan maliyetlerimiz bazı uzun yıllarca çalıştığımız firmalarda kuruşlara düşüyor. Çok komik rakamlara düşüyor.
Evet.
<clears throat> Bu da tabii ki firmaya çok büyük, yani uzun vadede dönüşüm oluyor. Ki ben şuna da karşı, mesela müşteriler bize geliyor, bir ay, iki ay çalışıyorlar. Aa etkileşim diyor işte istediğim gibi değil. Şimdi ben burada büyük firmaya şunu söylüyorum. Zaten bir iki ay çalışıp da bir hani denemeye yapayım diyorsan hiç gelme. Cebinizde paranız kalsın.
Evet.
Hiç gelmeyin ama aynen öyle.
<laughs> Biz de uğraştırmayın.
Ama uzun soluklu çalışma, çalışma çünkü veriler toplanıyor, datalar toplanıyor, algoritma toplanıyor, reklam setleri oluşuyor.
Evet.
Reklam setleri belli dönemlerde Instagram tarafından güncelleniyor. Ee, mesela belli dönemlerde firmalar şuna dayanılıyor. Reklamcı da çalışıyor. Yazın çok güzel e, atıyorum işte terlik merlik satışı yapıyorlar. Sonbahar kışa doğru girerken firmanın elinde stok kalmış, halen terlik reklamı basıyor ve diyor ki ya sizde çalışırken çok iyi de şimdi son bir ayda niye bizim reklamımız kötü? Ya insanlar çünkü artık terlik almıyor arkadaş. Hani şeylerde, firmalarda şu var.
Sezonsal alışveriş.
Ben üç yüz altmış beş gün hep aynı satacağım. Böyle bir dünya yok. Zaten ben şunu söylüyorum. Mesela işletme geliyor, diyor ki bizim diyor kargo sayımızı beş yüze, bine, iki bine çıkarabilirseniz sizinle çalışalım. Ben ona şunu diyorum, yani böyle bir şey bir anda yapacak olsak, yani sistem kendimiz yapıp alıp satarız.
Biz hiç girişimi kendimiz yaparız. Aynen.
Yani niye firmayı zengin edelim? Burada kendimiz yaparız ama buradaki olay şu aslında, biz firmanın reklam hesabının, Instagram'ın en iyi performansa ulaşmasını sağlıyoruz.
Evet.
Bizim amacımız bu. Burada bir de şu var, firmaya bakıyoruz istatistiklere, firmaya günde yüz elli tane mesaj gelmiş çıktığımız kampanyadan, iki yüz tane mesaj gelmiş, firma üç tane beş tane dönüş almış. Burada firma diyor ki benim dönüşlerim çok kötü. Hayır. Burada ben iki üç tane müşteri reklamcı olarak senin mağazanın içine getirmişim, bırakmışım. Buradaki sonraki süreç tamamen müşterinin sorumluluğundadır.
Evet, pazarlaması.
Yani içeri girer pazarlamacıyı beğenmez. Girer duvarı beğenmez, mağazayı beğenmez, ürünleri beğenmez, fiyat fazla gelir ya da müşteri yorumları ya da aksiyon.
Müşteri yorumları.
Şimdi burada reklamcının önemli olan kaç tane mesaj attı alınmasını sağladığı ya da kaç kişinin onlarla etkileşime geçtiğini sağlaması. Burada satışın olmaması reklamcının değil, müessesenin sorunudur ve müessese o zaman kendini bu konuda çeki düzen verip revizyon yapması gerekir.
Evet, bu da en çok bir de böyle hani nasıl diyeyim sorun yaşadığımız şeyler.
Evet.
Çünkü biz sizin satışlarından sorumlu değiliz. Biz sizin artık mağazanızda insanları getirmekle yükümlüyüz.
Ben artık öyle müşterilere yanlış anlamasınlar <laughs> gülüp geçiyorum. Ee, çünkü dediğim gibi reklamcının şeyi etkileşim sağlamaktır.
Evet.
Satış değildir. Ee, bunu karıştırmamak gerekiyor.
Zaten şey yapabiliyoruz aynen. Şimdi zaten biz bir firmayı aldığımız zaman ister istemez konuşmalara falan bakıyoruz. Zaten gerekli yönlendirmeleri yapıyoruz. Hani evet ben sana reklamı verdim artık karışma bir şeyimiz yok. Biz yönlendiriyoruz ve yönlendirdiğimiz halde hala satış falan olmuyorsa orada pazarlama işiyle alakalı sorun çözmeleri gerekiyor.
Evet. Ya ben mesela bakıyorum firma geliyor. Insertleri çok kötü, fotoğrafları çok kötü. Ne oldu?
Anlaşılmıyor ve diyor ki ya ben bu şekilde reklam çıkmak istiyorum diyor. Biz müşteriye tamam okey diyoruz ama bak bu, bu iyi değil diyoruz. Müşteri ne yapıyor? Kabul etmiyor bunu ve bakıyoruz ki gerçekten iki yüz üç yüz tane mesaj gelmiş. Müşteri üç ya da dört tane satış yapabilmiş. Sonra müşteri diyor ki ya burada sen kendini revize etmen gerekiyor. Yani eğer ki biz belli bir seviyede etkileşim, belli bir seviyede mesaj aldıramıyorsak evet burada reklamcıda sorun var.
Evet.
Ama mesaj aldığın halde, etkileşim aldığın halde satış yapamıyorsan buradaki tamamen sorun müessesede yani firmadadır. Ee, son sorumuzu soralım.
Aynen, özellikle son zamanlarda bayağı bir akım eden var.
Yer olmaya başladı.
TikTok reklamları.
<clears throat> Evet. Şimdi TikTok reklamları yeni çıktı. Burada ben TikTok izlemeyen birisiyim normalde de ee, çok TikTok'ta takılmıyorum ama
Aslında şöyle bir kısa şey yapalım. TikTok reklamları aslında şöyle yeni çıkmadı ama son zamanlarda daha gündem olmaya başladı diyebilirim.
evet, yeni çıktı derken yanlış anlaşılmasın, yani Instagram reklamlarından sonra çıktı.
Evet.
Burada e, ben TikTok reklamlarının da artık ivme kazandığını düşünüyorum. Çünkü e, TikTok'ta TikTok reklamcılığında e, ya şöyle bir algı var. TikTok'ta belli bir kitle var. Bu kitle bizim işimize yaramaz. Ama şunu şunu görüyoruz ki TikTok'un son yayınladığı bu analitik tablolarda orada diyor ki işte yaş grupları falan, yani geniş, çok geniş bir skalası var.
Evet.
Aynı Instagram gibi.
TikTok herkes.
Yani sadece gençler takılmıyor. Belki içerikleri gençler oluşturuyor genelde ama orta yaş ve yaşlılar da izliyor. Şimdi burada zaten reklam verirken amacımız şu: müşteri edinmek. Ee, şuna bakacağız. Mesela TikTok'ta e, genelde genç kitle var. Evet doğru. Ama orta yaş ve yaşlı kitle de var. Burada özellikle işletmeler e, gençlere yönelik ürün satıyorlarsa, mesela baskılı tişörtler, işte spor ayakkabılar, e, takılar vesaire, çantalar gibi satıyorlarsa genelde evet TikTok kullanıcısı genç kitle olduğu için buraya yöneliyor.
Çanta. Evet.
Şimdi tutup da bir e, işte protez dişi reklamında şeye çıkma, TikTok'a çıkma. Belki etkileşim alırsın, yaşlıların arasından görüp alan da olur. Yani burada bilemezsin nereden ne müşteri dönüş olacağını ama e, direkt atıyor mesela gençlere yönelik bir ürün ya da hizmet satıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle e, TikTok'ta reklam çıkmanız gerekiyor.
TikTok.
Çünkü artık TikTok da ciddi anlamda popülerleşti bu konuda.
Evet.
E, ben bunu kesinlikle öneririm. E, yani TikTok reklamları da hani firmanın en az bir altı ay, bir sene deneyip görmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Yani burada aslında önemli olan şu, eğer firma kendi hedef kitlesini iyi tanırsa nerede ne reklam vermesi gerektiğini de biliyor.
Evet.
Yani burada önemli olan, aynen, hani zaten biz bunların testlerini falan yapıyoruz da hani olur da hani bir firma kendisi yapmak istiyorsa öncelikle senin ürünün ne?
Biz de yönlendiriyoruz gerçi.
Sen her ürünü kimlere hedefliyorsun? Bunları bilmen lazım ki ona göre hani sosyal medyada kullanacağın sayfaları seçiyorsun.
Evet. Go. Bu videoda bu şekilde.
Evet, <laughs> böyle oldu.
O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, kanala abone olmayı, yorum atmayı ve videolara beğeni yollamayı unutmayın.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.